Neden 6 dakika yazıyorum? 6 dakika yazıyorum çünkü 6 dakika 10 dakika değil. 10 dakika yazmaya çalıştığımda daha farklı bir şey çıkmaya çalışıyor benden. Daha doğru bir şey çıkmaya çalışıyor. Yazı daha düzgün olmaya çalışıyor. Ama 6 dakikada öyle bir mecburiyet hiç girmiyor. 6 dakika yazdığım zaman tamamen özgürüm. Hata yapma hakkım var. Saçmalama hakkım var. Bunu zaten bilerek, yani bunu öyle düşünerek 6 dakikaya başlıyorum. Ama hakikaten o 6 dakikada öyle bir alan tanıyor. Genellikle 6. dakikanın sonunda da bir şey kapatabiliyorum. Bir fikri kapatıyorum. O 6 dakikalar daha sonra alıp uzatılabilecek, üzerinde çalışılabilecek hikayeler de oluşturuyor ya da hikaye tetikleri, başlangıçları oluşturuyor. Ama bazen de kendi başlarına zaten bir anlamları oluyor. Bazen de hiçbir anlamları olmuyor. Zihin, yani yazmak da, yazmanın bir kası varsa o kasın her gün çalıştırılması gerekiyor. 6 dakikalık yazılar o kası çalıştıran yazılar. Bu son zamanlarda 6 dakikaları aksattım. Bir sürü sebep buldum. Onun için bunun için yazamıyorum dedim ama aradaki farkı çok net görebiliyorum. 6 dakikaları ısrarlı ve istikrarlı bir şekilde yaptığımda, ki yapabiliyorsun çünkü her yere sığdırabilirsin 6 dakikalık bir yazıyı. Onu yaptığım zamanlarda yazımda çok daha gelişme oluyor. İlham perisi varsa o daha sık ziyarete geliyor. Daha çok hikaye çıkıyor benden.